Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türkiye savunma sanayi alanında çığır açmaya devam ediyor. Gerçekleştirilen ihracatlarla hem pazar payımız artarken, hem de Türk savunma sanayisinin geldiği aşamayı dost düşman herkese göstermiş oluyoruz. Bu kapsamda Aselsan tarafından Endonezya Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ihraç edilen muhafız otuz milimetre uzaktan komutalı silah sistemlerinin atış testlerinin başarıyla tamamlanmasının ardından, şimdi de milli imkanlarla F N S S savunma sistemleri tarafından geliştirilen Kaplan M T orta sınıf tank, Endonezya ordusunun kullanımına sunuluyor. Bu kapsamda F N S S tesislerinde on beş Mart Salı günü bir tören gerçekleştirilecek. F N S S'nin P T Pindad'a teknoloji transferi modelini başarı ile uyguladığı proje kapsamında geliştirilen ve prototip dönemi testlerinin başarıyla tamamlamasının ardından seri üretime geçen Kaplan M T, Endonezya ordusuna teslim ediliyor. on beş Mart'ta F N S S tesislerinde düzenlenecek törenin ardından Kaplan M T'ler Endonezya'ya doğru yola çıkacak. Kaplan M T projesi, Türkiye'nin orta ağırlık tank sınıfında gerçekleştirdiği ilk ihracat sözleşmesi olmasının yanı sıra, Endonezya ile Türkiye arasında imzalanan savunma sanayi işbirliği anlaşmaları çerçevesinde başlatılan ve sonuca ulaşılan ilk projedir. Sözleşme kapsamında on sekiz adet Kaplan M T tankı üretilecek olup, ilk on tank Türkiye'de ve kalan sekiz tankın üretimleri ise Endonezya'da gerçekleştirilecek. F N S S tarafından geliştirilen Kaplan M T'nin hassas doğrudan ateş kabiliyeti, araca üstün taktik ve stratejik hareket kabiliyeti ile beraber ihtiyaç duyulan vurucu gücü de sağlar. Tankın arkasında yer alan elektronik kontrollü güç grubu ve süspansiyon sistemi, her türlü zemin ve iklim koşulunda araca yüksek hareket kabiliyeti verir. Kaplan M T, gelişmiş hareket kabiliyetini, çift pimli paletleri ve burulabilir milleri üzerine kurulu altı tekerlekli süspansiyon sisteminden alır. Özellikle ana muharebe tanklarının girmekte zorlanacağı dağlık, yüksek engebeli zor arazi koşullarında ve düşük taşıma kabiliyetine sahip köprülerin bulunduğu yollarda, araziye uyum ve üstün sürüş kontrol özelliklerini bünyesinde başarıyla buluşturan bir tanktır. Tankın güç grubu, yüksek kapasite soğutma ünitesi ve yakıt tankları ile donatılmıştır. Soğutma ünitesinin akıllı bir yazılım tarafından soğutulması, optimum tork verimi ve yakıt tasarrufu sağlarken, araçta bulunan iki ayrı yakıt deposu asgari dört yüz elli kilometrelik operasyon menzili sunar. Yedek güç ünitesi ise, batarya sistemini şarj ederek araçtaki kulenin aracın motoru çalışır durumda olmadığı zamanlarda kullanılmasını sağlar. Tankın gelişmiş batarya izleme sistemi, optimum güç yönetimi ve sessiz gözetleme yeteneklerini sunar.